Merhaba arkadaşlar, bir program kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras.
Hemen çabuk.
Ve bugün arkadaşlar kurallarla saklambaç oynuyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk reis.
Hoş bakayım.
Arkadaşlar sırayla gidiyoruz. Şimdi benim kuralım geçerli. Ondan sonra Hamza'nın, Münir'in, Ati'nin bunlar arasında oylama yapacağız. Diğer videoda kimin ismi daha çok gelirse yorumlara o kişinin kurallarına uyulacak. Şimdi arkadaşlar
Ya baba yorum kasma çabasına girme. Ben sana tek bir şey söyleyeyim mi?
Baba ne yazalım? Videoyu beğendiyseniz beğendim mi yazın yazalım he yoruma.
Tamam.
Heh.
Videoyu beğendiyseniz beğendin diyeceksin.
<laughs> Sen yoruma da yazdırıyorsun.
Beğenmedilerse ama
Sen böyle bir adamsın.
babacığım diyorum ki beğenmedilerse sövün yorumlarda.
He. Tamam. Benim kurallarım geçerli de biraz konuşmazsan oyun oynayayım. Kim bu tavşan? Gel buraya. Gel kaçma gel. Gel gel. Şş, gel kaçma diyorum bak benim kuralım
Kaç yok yok.
Şimdi ne
değil mi? Gel.
Pardon.
dersen dinlemek zorunda mıyız?
Ne dersiniz? Ama birine kitleneceksin. Bir yere.
O zaman de ki hemen Mertcan ortaya çıktı vur beni.
Şimdi. Heh. Ama öyle yok işte. Mesela bir kişiyi alıyorum. O kişiyle seni düşman edebiliyorum. Yani mesela Hamza ile sen hani çok iyisiniz ya saklanmaç dostsunuz. Hamza kardeş, Mertcan'ın yerine gel götür beni bakayım.
Evet dost. Sıkı dost.
Kurallara
Öyle bir şey mi var
Zorunlu mu
uyacaksın.
abi?
hocam?
Zorunlusun. Eğer uymazsan ben de senin videonda uymam.
Ha.
Sorun yok.
Tamam uymasın.
Tamam isim yazmıyor gel. İsim
Hamza
İsim yazmıyor
yazmıyor.
bir şey soracağım.
değil.
Ben de vallahi yazmıyor.
Eğer başka biri ölürse onu da bilemem. Ben bunu istemiyorum.
Hamza bir şey soracağım sana.
Bunun yok, bu değil. Başka biri. Mertcan Baharola.
Hamza sen nerede oturuyorsun?
Tamam gel. Ben mi?
Ha.
Burada.
Burada mı?
Kadıköy'de.
<laughs> Burada abi şimdi adrese bak ama.
<laughs>
Kadıköy'den versen bir parça.
Aa bak burada.
Kural ne bilmiyorum de Hamza.
O da değil.
Kural ne bilmiyorum.
Hamza o da değil kardeşim. Ben onu istemiyorum. Gider misin?
Bu.
Hayır Münir o. Git. Allah Allah.
Bu abi ya.
Ya zorlama beni kardeşim. Mertcan'ın yanına götür. Bitti.
Bak burada.
Neresi?
<chuckles> O da
Hamza sen şerefsizsin. Kadıköy acilden özür diliyor musun?
Vallahi.
Bir. Diliyor musun? İki.
Özür dilerim.
İn buraya. Gel. Buraya in dedim sana.
Ama yaptım.
Lan! Köpek herif seni. Seni öldüreceğim ilk başta. Beni öldürtme işte.
Abi ben kural ne bilmiyorum. Anın mı?
Neymiş kural? Biliyor mu bilmiyor mu?
Dur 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 vurma vurma vurma.
Heh.
Bak hocam sen onun burada memelerin var ya çok fena.
İyice tavşana benzedin he konuşmanda. Bu <laughs> ne?
Bak.
Memelerin çok fena.
Yenge duymasın.
Bak nasıl eğilip bakıyor.
Oha.
Yenge gör bunları.
Yenge duymasın dediğine bak.
Eyvah.
Gel buraya. Şerefsiz.
Oha.
Bakkal şov meto. Ananı sikeyim.
Hadi kaybol.
Aa!
Köpek seni. Bu beni hep öldürdüğü için arkadaşlar. Şimdi Hamza'yı öldüreceğim.
Bu arada bu cidden memelerini gördün mü?
<laughs> Abi sen ne benim yanımda?
Abi niye taktın sen oraya?
Taktın al.
Ulan abi gelsene bakayım.
Göt möt hepsi meydanda. Oha bu nasıl bir oyun a**ına koyayım?
Kim o bana kartopu atan, bir kafasını alayım onun.
Hamza.
Şimdi arkadaşlar saklanın. Herkesin saklanmasını istiyorum. Bakmıyorum kimseye.
Bu ne?
Saklandınız mı?
Kırılmıyor. Dur abi dur.
10 saniye saklanma sürenizi veriyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Dur.
İlk gördüğüm adamı adamım yapacağım. Bilginiz olsun. Ama öyle de bilir kendisi.
Kimse adam olmadığı için sorun yok bence.
Evet.
Yo, ben adamım.
Şimdi şu kartopu atan kardeşim.
Ne yapıyoruz sen de biliyor musun? Seni alıyorum.
Hamza da benim düşmanımdır artık. Baş düşman.
Seni şöyle... He, Atilla.
Baksana.
Atilla Berk.
Ama kural abi.
Hamza'yı göster bana ya. Ben bunlar biliyorsun ikisi de benim
Anam.
Buradayım burada.
düşmanım.
Yukarı bak yukarı.
Orada mı?
Burada abi burada gel gel gel.
Tamam.
<laughs>
Salla oradan <laughs> kartopunu ibneye.
Ya ben tuttum.
Dalga geçiyor.
Sallayayım ya.
Bekle sıçacağım. Mertcan düşman oldunuz mu kardeşim? Bak adam seni sattı.
Benim baş düşmanım öyle değil.
Tamam güzel.
Abi bak yanlışlıkla yaptım ben ama. Yani yapacak bir şey yok ama
Umurum dışı. Ananı.
Buğra oraya gidene kadar 10 kere ölür zaten.
şimdi bak. <laughs> Abi bak şimdi dalga geçiyorum ya ana.
<laughs> Dalga geçiyorsun ama ben seni yakalayacağım.
Gel abi gel. Yanına
Buko oraya hayatta
Yakala.
inmiyorum değil mi? Yalakanım.
çıkamaz abi. Hayatta çıkamaz o.
Çık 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 çık. Ati çık arkamdan. Nasıl?
Abi kartopu atıyorlar. Münir de atıyor
Buko'nun oraya
Hayatta çık.
abi.
çıkması imkansız. İmkansız.
Münir de sattı abi bizi. O.
Yo,
Münir de mi sattı?
Bak düşecek sövecek.
ben Buğra abi atmıyorum ki.
İzle düşecek sövecek.
Buğra abi atmadım ki ben.
İzle.
Ananı götten.
<laughs>
Hamza oradan aşağı atlayıp 5 saniye içinde başka yere saklanıyorsun.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yoktu. Öyle bir şey yoktu.
Kurallar.
Hayır. Hayır abi.
Kurallar mı?
Meto abi öyle bir şey yoktu.
Kurallar ama Hamza. Var hayır kural baba. Mertcan kuralı yapamadıysa bana ne?
Hayır.
Diyorum ki 5 saniye içinde arkamı döndüm başka yere saklanıyorsun. 5, 4, 3, 2, 1 hayır.
Tamam. O köşeye saklandım. Oranın köşesine.
Oradan her türlü iniyorsun. İnmezsen hoşsun dedik.
Ama adam kural dinlemiyor demek ki.
Yok abi öyle bir şey yok.
Abi kural dinlemiyorsa şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Sövüş hakkı kazanıyor.
Gidiyor. Aa bak peşine takıldı Hamza.
Enter Buğra abi. YouTube enter.
Oo Buko'ya baksana, yalancı ya Buko. Oo bakkal şov yapıyor.
<laughs> Ne?
Gel önünde tutun. Çabuk çabuk çabuk. Önünde durun. Gelin önünde durun şu itin.
Ne?
Tutun önünde. Baga sok. Aşağı mı atladı?
Onun avradını nasıl yaptım ben onu?
Şimdi sıçtım ağzını. Nasıl yaptın sen onu?
Eyvah. Hamza tam arkanda Hamza.
<laughs> Sen ne yaptın?
Abi çok korkuyorum ha. Bura nereye gidiyor?
Şimdi arkadaşlar saklanmanız için 2 saniye. 1, 2. <laughs> Bundan sonra korkur ya.
Nasıl çıkılıyor buradan ya?
Easy. Atilla kardeşimi birinci yaptım. Çünkü biz her saklambaçta dostuz. O yüzden tekrardan arıyorum. Bakalım kimi yapsam.
Aa.
Şimdi benle düşman değil de dost olmak isteyen var mı?
Ben.
Yok hadi bay bay. Yok hayır.
Yok. Biz
Hamza yok mu?
Ne?
ne alalım biliyor musun Buko?
Heh.
Ebedi dostluk, ezeli düşmanlık ama. Ay, ezeli rekabet.
Benle düşman. Tamam benle dost olmak istiyor musun bu el? Delikanlı gibi.
Ben de oraya çıkıyorum. Buğra zaten oraya hayatta çıkamaz ama.
Bak işte çıkıyorsun ama ben indiririm adamı orada.
Öyle indirmek yok abi.
Çıkamaz.
Var abi hayır.
Meto abi.
Mertçe ama ben geçen videoda ne dedim?
Bana geldiğinde direkt ayağıma gelsin abi.
Ben geçen videoda ne dedim?
Öyle bir şey mi var?
Mert abi direkt ayağa, ben sizi ayağıma çağırıyor muyum?
Direkt ayağına gelelim abi. Öyle bir şey var ya. Hadi ya.
Çağırmıyorum.
Ya
Bitti.
Yarrağıma gel.
çağırdım.
Ben Mertcan'a geçen de dedim.
Ayağını koklasın.
Kurallara bak dedim. Dalga geçtim kuralıyla. Çünkü kural değildi. Bak mesela kuralımız şu.
Ya hadi abi senin kuralın kazanmak.
Mertcan'ın kuralı da tamam şöyle yapıyoruz.
Anladın mı?
Arkadaşlar sadece ev içinde saklanıyoruz. 15 saniyeniz var. 14, 13.
Hayda.
Abi
Sadece evin içi yok
Dışarıda olan direkt kill
kulübelerden olur mu?
ki.
çekiyor. Mertcan da yaptı.
Abi farklı bir ev olur mu?
11, 10, hayır. Sadece o ortadaki büyük ev. 9.
Tam evin içinde mi?
Evin
Dur o zaman biraz
Evet.
herhangi bir yeri mi?
saniye ver. Saniye ver.
Evin içi. Sadece abicim ortadaki evde olmayan kill çeksin.
Evin herhangi bir yeri mi?
Son 9 saniyeniz.
Büyük ev, büyük ev.
8, 7, 5 4 6 6 olmaz.
Abi içi olur mu? 6. Atilla salak mısın abicim?
3 2 1.
Böyle bir şey mi var? Ay, evin altı altı oluyor. Dur girmedim ama.
Evet mesela orayla evin ne alakası var?
Vallahi girmedim ama.
Gel buraya köpek.
Ama eve girmedim ama bak.
Gel buraya. Orası ev mi?
Ama kill çektin abi. Kill çekmesi gerekiyor. Kill çeksin.
Öldü. Tamam. Hadi siktir git. Benimle düşman olmak istiyormuş köpek seni.
Her zaman düşmanım seninle.
Ne oldu, öldün. Buraya nasıl çıkıyoruz lan geri?
Diğer el var.
Lan geri nasıl çıkıyoruz?
Kaldı arkadaşlar, kaldı. <chuckles> Easy.
Kalmadım, yok sakın.
Noclip açmak yasak, haberin olsun.
Sen nasıl çıktın oraya? Noclip'le çıktın.
<laughs> Yasak diyor.
Vallahi çıkmadı.
<laughs>
Noclip'le çıkmış oğlum bu.
Kimse çıkmadı ki oradan.
Sen daha demin çıktın ya yukarı doğru. Nasıl çıktın?
Ben öldüm abi orada.
Hayır, yukarı doğru çıktın sen. Noclip yazmış.
Ya beni öldürdün ya.
Bakayım seviyesi
Beni
Abi evin altından çıkılıyor.
çıkma. Nasıl çıkılıyor lan?
Hayır oradan çıkmadın yerinden.
Vallahi ben biliyorum çıkışını. Geleyim alayım mı abim benim?
Ya onda...
Gel al lan beni çabuk. Beni al gel. Sonra git saklan, seni de kurtarayım.
Geldim abi. Görüyor musun beni?
He. Neredesin?
Bak ayaklarımı takip et abi.
Oğlum ayaklarını nasıl takip edeyim? Ayağını göremiyorum ki senin.
Bu kim bu?
Manyak o Meto abi.
Bu kim?
Oğlum ben şu kanalizasyondayım ya.
Meto abi.
Ha gel gel ben biliyorum abim.
Ha en sonuna gideceksin abi onun.
He tamam, gelme o zaman hadi.
En sonunda kırmızı bir yer çıkacak.
Mertcan abi evin içinde değil ama bu arada haberin olsun.
İçindeyim oğlum, salak mısın sen?
Sizi Aha tamam çıktım. Evin içindeler mi değiller mi bakalım.
Abi evin içindeyim ya. Mal mısın sen?
Tamam eve girdim şimdi kankam.
E tamam.
Selamun aleyküm.
Atilla evin içinde değil. Şerefsizim ki içinde değil şu an.
Atilla kil çekersiniz diyeyim size.
Dışında.
İçinde
Abi ben seni
Vallahi dışındaydı.
değil.
almaya geldim ben.
Yemin ederim dışarıdaydı.
Merdiven altında. Böyle bir şey yok. Burası dışarısı olur.
Yemin ederim dışarıdaydı abi.
Tamam da abi bir şey diyeceğim ben seni al.
Şimdi dışarıda. Vallahi dışarıda. Vallahi
Orospunun
Ama beni...
dışarıda.
çocuğu.
<laughs>
Buğra abi almaya giderken dışarı
Merdivende, merdivende.
Git
ışınlandım
Dışarıda görüyorum ben,
Vurulmaz.
saklan kardeşim, benim kuralım değil mi?
eve geliyor.
Tamam bu
Git saklan.
Eyvallah abim.
5 saniye.
saatten sonra ben bu saatten sonra boykot ediyorum.
5 4 3.
Kural mural dinlemem. Haberin olsun.
Tamam, kural dinleme.
Aynen öyle. Hiçbirimiz dinlemiyoruz artık.
Sizin videonuzda öldürürüm ben de.
Ben dinlerim. Buğra abim kral adamdır.
Ha, benim videom geçti zaten.
Dinliyorum.
Hiç sıkıntı yok.
Yemekteyiz gibi.
Aynen.
<laughs>
Ben de olmak istemiyorum.
Atilla yine dışarıda. Atilla yine dışarıda.
Abi dışarı ışınlandım.
Atilla yine dışarıda.
Vallahi dışarı
Sen buraya gel.
2.
ışınlandım.
Sen ama hak ettin.
Abi dışarı ışınlandım.
Göt veren.
Dursana abi.
Göt veren seni.
Abi dursana.
Kahpe göt.
Hayda dur diyor durmuyor.
Abi dursana.
Göt veren
Tamam.
Mertcan abi evin içinde değil.
kahpe.
Altında.
İçindeyim. İçinde.
Harbi Mertcan abi de altta.
Orası da içerisi oluyor kanka.
Ama söyledi ya Atilla.
Abi burası içi. İçi işte.
Hayır, evin içi mi? Evin alt kısmı mı?
Evin altın içi, evet.
Alt kısmı.
Altın içi.
Sıçtım senin de ağzına.
Ben de oradaydım mesela.
Şimdi kendime adam
Mertcan abi değil dedi.
Orada değildin.
seçeceğim birazdan.
Yalan söyleme şerefsiz.
Biri kim dışarı çıktı?
Orada değil.
Münir.
Mertcan abi.
Tamam, o da öyle.
Münir çıkmış. Münir.
Şimdi Mertcan kardeşim benim diğer elki adamım olacak.
Kazandık easy.
Buğra abi.
Buko bir gelir misin?
Heh.
Buko bir gelsene. Gel. Şurası evin neresi hacı?
Ben anlarım.
Bak. Bak evin önündeyim değil mi?
Evet.
Dışarısı
Hayır
Nereye girdim
abi.
bak arkadaşlar, evin içi demeyeyim.
şu an?
Yani olabilir. Burası evin iç tarafı, anladın? Yani altı.
Abi ben buradaydım dışarıda dediğini.
Salak işte.
Hayır sen merdiven altında.
Hayır hayır.
Ya siktir yarrak merdiven de benim için olur.
Şimdi arkadaşlar sadece saklanmalık yeri söyleyeceğiz.
Ben de kural diye bir şey yok la.
Öyle bir şey yok ama ana avrat sövüş yersin, sıkıntı yok.
İstediğimizi oynarız.
<laughs>
Niye?
Sadece tamam.
Zorunlu.
İstediğiniz yere saklanın. Ama Mertcan kardeşim sen saklanma.
Niye?
Sen bundan sonra benim sağ kolumsun.
Abi öyle bir şey mi var abi?
Benim sağ kolum. Benle gezineceksin.
Ben neredesin? Nerede?
Değil mi?
Kapının önündeyim.
Yalaka
Camdayım. Seni bekliyorum. Yalakam gibi düşün. <laughs> Gel.
<laughs> Bakışa bak.
Camda bekliyorum. <laughs> Hoş geldin.
Geldim hocam.
Bekle. Kapı açılsın. Birlikte gezinti.
Kurtarıyorum sizi.
He? Sağımda gez ama.
Kurtarıyorum.
Mafya gibi gezeceğiz.
Tamam, arkandan yürüyeceğim.
<laughs> Arkamdan yürüyeceğim.
Oğlum senin var ya göğüsler fena salladı.
Tamam. Oğlum var ya. Sema yengeye diyeceğim bu videoyu atacağım özellikle. Bak diyeceğim. Gel.
Baba tamam da sallandırma.
Takip. Neredeler?
Nereden bulduysa öyle sapık karakter.
Neredeler oğlum? <laughs> Hala buldun diyor. İçeride var mı biri?
Tamam ben şu an mafya gibi. Dur sağına geç.
Tamam sen birini göster bana kardeş. Git önden bakayım. İçeriği temizle gel.
Tamam.
Birini göster.
Hocam buyurun.
Geliyoruz.
Açın yolu, Buğra Bey giriş yapıyor.
<laughs> Buğra Bey giriş yapıyor. Aç. Çek.
Burada.
Diğer tarafından tut sen. Kapıyı kilitle. Diğer taraftan gir. Çık oradan. Oradan tut onu.
Kapı derken kapı neresi hocam?
Yani o çıkacağı yeri tut. Aha burada buldum piçi.
Tamam, tutuyorum.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Ati'ymiş. Ati'yi öldürdü.
Baksana abi öyle olsun.
Şimdi <laughs> bir kişiye daha alalım.
Tamam, Buğra Bey çıkış yapıyor. Açalım yolu.
Mafyayız biliyorsun ki.
Tabii tabii.
<laughs> Mafyalara bak saklambaç oynuyor.
Sizin gibi değerli mafyalar. Hop bakkal mafya şakası. Hocam tamam
Zarı.
Ama sana niye gelmiyor oğlum?
şaka.
Şimdi tamam dur.
Dur ananı avradını dur.
Dur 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 dur.
Dur Hamo.
Dur. Herkes duruyor. Herkes bilgisayarlı yere gelsin. Toplan. Herkes gelsin.
Hamza ananı avradını.
Herkes bilgisayarlı yere.
Meclis toplantısı mı hocam?
Meclis toplantısı toplan. Yeşil masa gel. Bu kim lan?
Sana benziyor abi.
Ya bana ne alaka benziyor? Allah aşkına bana benziyormuş. <laughs>
Oha aynısı lan Buğra abi sen değil misin bu?
Abi saç sakalı işte.
Evet, bir kişimiz eksik mi?
Geliyorum geliyorum vallahi geliyorum.
Vallahi de gel hadi çabuk. Tamam.
Buğra abi bakayım ben hiç görmedim.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki adamımla birlikteyim. Sağ kol gel arkama. Sağ kol.
Geldim geldim.
Gel.
AFK ha.
Geç şu yeşil yere geç Hamza. Yeşil yere.
Hocam sağ kol ben.
Geç yeşil yere. Dans ediyorsun burada bize.
Neyse.
Sen gel.
Oo sağ.
Meto sen gel. Heh.
Ben.
Meto sen gel. Münir sen de geç. Dans et. Mertcan git şaplığa vur götlere.
Dur sağ.
Oh.
<laughs> Osururken.
Vur vur.
Work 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 work.
Zık.
Ah.
Work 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 work.
Öyle adamı osururken öldürürüm işte.
Oh.
<laughs> Evet sağ kolum kaçmış. Nerede?
Buğra abi ama bir şey değil mi?
İstifa etti abi.
Senin harbi göğüsler neymiş ya?
Sağ kolu var ya birazdan öldüreceğim. Bundan sonra sağ kola götür çabuk.
Götüreyim abi hemen götüreyim. Bekle abi. Götüreyim gel abi.
Sağ kolumu öldürmek istiyorum.
Baksana zıplıyorlar ama.
Gel.
Sağ kol burada abi.
Buğra abi dursana.
Sağ kolumu deşeceğim. Ya oğlum yürü git.
Tam burada bak Buğra abi, tam burada, tam burada. Hop.
Ananı sikeyim. Burası ne?
Çıkın lan.
Burası ne? Şuraya bir baksanıza.
Neresi?
İçeride bir şey var.
Star stop. Sağ kol.
Oha!
Niye kaçtın benden?
Abi orada ne var?
Heh, niye kaçtın benden?
Şaka lan, şaka yapıyorum. Ben kaçmadım.
He, bak. Bak bana.
Abi ben kaçmadım. Ananın amı ya.
Easy. Evet arkadaşlar, bir saklambaç daha sonra geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Ve yorumlara kimin geçmesini istediğinizi yazın. Görüşürüz man.